Herkese merhabalar. Yine yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle orkide budama videomun devamı olan orkide yaprak bakımı videosunu çekeceğim. Ancak videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlerle orkideniz nasıl yapay çiçek gibi canlı ve parlak görünür, nasıl daha yeşil görünür yaprakları, bunu anlatacağım. Çünkü bazı orkidelerin yaprakları biraz soluk oluyor ya da hafif bir tozlandığında biraz kötü bir görüntü oluyor. Ve normaldeki hani normal bir bezle sildiğimizde bile hafif yeşeriyor, hani geçiyor üzerindeki tozlar, ancak daha canlı, daha parlak ve evinizde gerçekten şık, bakan insanın dikkati çek, dikkatini çekmesi için yapılacak bir yöntem var. Bunu anlatacağım. Hem de bu yöntem üzerindeki yaprakların üzerindeki mikroorganizmaları öldürerek orkideyi bazı yaprak hastalıklarından e, koruyor. E, yaprakların sararmasını da önlüyor ve gerçekten faydalı bir şey. Ben limon suyuyla limonu sıkıyorum. Azıcık da sulandırıyorum limonu. Limon suyu ve güzel bir pamuk bez yardımıyla yaprakları güzelce siliyorum. Hem üzerindeki tozlar gitmiş oluyor, temizleniyor. Hem mikroorganizmalar ölüyor. Hem de gerçekten çok güzel bir yapay canlı çiçek görünümü elde ediyor. Şu şekilde benim temizleme pamuklarım vardı. Makyaj temizleme pamuğu olabilir. Bebek temizleme pamukları var. Bunları kullanabilirsiniz. Şu şekilde bunlarla yaprakları güzel bir şekilde siliyorum. Gerçekten o kadar hoş, canlı ve parlak görünüyor ki bu işlem sonunda yapraklarının. Bu işlemi iki haftada bir falan yapraklarınıza yapabilirsiniz. Hem e, yaprak hastalıklarından koruyor, mantar e, gibi ya da çeşitli e, böceklenmeleri engelliyor. Çünkü biliyorsunuz e, limonun antimikrobiyal etkisi de var. Bu etki sayesinde bu dediğim işlevleri görüyor. Şu şekilde iyice temizliyorum. Çünkü evde bitki bak bakmak kadar o bitkilerin e, temizliğini sağlamak, e, aynı zamanda o bitkilerle birlikte evin hijyenini sağlamak da önemli. Yoksa toz içinde kalmış yapraklar e, çok da hoş görünmüyor evde. Siz yine bir bezle de yapabilirsiniz bu işlemi. Benim elimde bebek temizleme pamuğu vardı. Ben o pamukla yapıyorum. Aynı şekilde makyaj temizleme pamuğu falan da aynı işi görür. E, limon e, hani asidik bir yapıda olduğu için zarar verebilir diye yapraklara düşünebilirsiniz. Hayır, zarar vermiyor. Aynı işlemi sirkeyle de yapabilirsiniz. Ancak e, limonla daha parlak oluyor yapraklar.
Çünkü belli dönemlerde bitkilerinizi temizlemek de gerekiyor. Temizlenmediği takdirde bu da bitkinizin büyümesini, gelişmesini etkiliyor açıkçası. Çünkü bitkiler de bakım ve özen istiyor. Yani siz özen gösterdiğinizde bitkileriniz de o kadar iyi, o kadar güzel çiçek açıyor. Gördüğünüz gibi orkide mavi orkide olduğu için mürekkeplerinin rengi çıkıyor. Güzel bir şekilde siliyorum. Sildikten sonra siz de göreceksiniz gerçekten çok hoş, çok parlak yapraklar oluyor. O yüzden tavsiye ederim. Hem limon herkesin evinde çok kolay bulunabilecek bir bitki. Bir de orkidenize düzenli olarak e, su, sprey şeklinde su sıkıyorsanız e, sabah saatlerinde sulamaya özen gösterin. Bir de şu yaprakların arasında eğer sıvı kalıyorsa onların kuruduğundan emin olun. Yoksa şu bölgelerde, şu yaprak aralarında eğer e, su kalırsa bunlar bir süre sonra orkidenizi çürütmeye başlar. Orkidenizi yine kaybedersiniz. Dediğim gibi orkide çok hassas, çok ince düşünmenizi gerektirecek. E, bakımı oldukça emekli bir iş. O yüzden e, bitki bakmasından çok anlamıyorsanız orkide bakmanızı da çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten bakımı zor. E, kısa sürede e, orkidenizi çürütüp kurutur bakamazsınız. Gördüğünüz gibi şu şekilde silme işlemini tamamladım. Gayet yeşil ve parlak. Hatta şu an üzerine yeterince güneş vurmuyor. Üzerine güneş de vurduğunda hani gerçek bir yapay çiçek görünümü oluyor. Böyle yeşil, canlı, parlak. Gerçekten hoş görünüyor. Ee, bu size anlatmak istediğim bir püf noktaydı. Tabii siz suyla da temizliğinizi yapabilirsiniz. Ee, bu videomun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.